Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben AdeBayer. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te yeni eklenen şampiyonlardan bir tanesi olan Evelynn'i inceliyoruz. Abi Evelynn çok güzel tek atabilen bir şampiyon ama çoğu tek atan şampiyonun kaderi gibi yanlış bir adım attığınızda siz de tek yiyebiliyorsunuz bu şampiyonla. Oyunda çok fazla Türk var. Karşıda sadece Deneme adlı bir arkadaş var. Akali oynuyor. Onun dışında Yusuf Baba var. Kayısı oynuyor. İkisi de yeni şampiyonları çekmiş hemen. Onlara da selam olsun buradan izliyorlarsa. Evelynn beyler AP Jungle deyince akla ilk gelen şampiyonlardan bir tanesi. Şöyle Q'muzla başlıyoruz. Evelynn gençler kasınca ultisiyle çok güzel tekler atabiliyor söylediğim gibi. Lux yeter kanka, fazla da tanklama. Lux tankladı. Eyvallah buradan kankama. Bakalım güzel yeni şampiyonla iyi bir tane maç çıkartabileceğimizi umuyorum. Umduğum gibi de olur inşallah. Her lane'imiz eziliyor abi. Çok güzel. Bakalım yine efsane zor bir maç bizi bekliyor gibi. W'yu çok güzel kullanmanız gerekiyor. W önemli bir yetenek. W'yu bastıktan sonra rakiplere dalmanız çok daha önemli. Zaten birazdan gank atarken gösteririm onu. Jungle'da pek bir işe yaramıyor W ama kırmızı çarpı alalım hadi. Şöyle çarpımızla canımızı kazanalım abi. Allah rızası için Mobile Legends'çı kankam yapma ya. Bir bitmediniz be kardeşim be. Allah çarpsın bitmediniz ya. Yani şu an oyunu falan bırakıp böyle telefonu yere vurasım geliyor böyle Mobile Legends'çılar gelip minyonlarımı kesince, ne bileyim saçma sapan gank attığını sanıp böyle ya da jungle'ıma girince. Abi jungle'ı jungle kesecek, bu kadar basit yani. Evelynn niye midde? Biz de mi mid'e gidelim illa? Şu an görünmezim gördüğünüz gibi, hop W'muzu açtık. Ultimi de vuracağım. Ah, ters yönden çıktı. Gel lan buraya. Flash'ını aldık rakibin. Çok güzel. Hem ultisini hem flash'ını aldık. Onun karşılığında bir tanecik ulti attık yani. Çok güzel gankler atabiliyor görüyorsunuz şampiyon. Ben de flash attım burada ama kill'imi aldıktan sonra attım flash'ımı. Akali fazla zorlama kanka. Gankimizi attık işte. Daha ne yapayım ben sana, canıma bak. Devam edelim gençler. Çok güzel bir tane gank attık. Karşı Evelynn'i de outscale ettik orada. Flash'ını aldık falan filan. Bakalım biraz daha kasılsak demek ki şov yapacağız. Bu arada LoL'e bile yeni gelen, hatta daha belki sadece PBE'de var LoL'de. Seraphine şampiyonu geldi oyuna, görüyorsunuz şu an midde oynuyor.
Arkadaşım bir tanesi. İzleyelim bakalım nasılmış. Çok güzel abi. Akali'miz aldı. Akali de yeni şampiyon. Aynı LoL'deki gibi yeni şampiyonlar çok güçlü olacak herhalde bu oyunda da. Çünkü Akali iki maçtır görüyorum. Güzel yani, taşıyorlar Akali alanlar. Ki Akali videosu da gelecek gençler. Yeni şampiyonların hepsini çekeceğim. Darius, Draven, Kai'Sa. Onun dışında işte Evelynn çekiyorum. Lee Sin para biriktiriyorum. Lee Sin daha ücretsiz rotasyonda değil. Hop, Kai'Sa'yı bulduk burada. W'muzu biraz geç attık ama Yusuf Baba burada 2v1 kaldık. Kimse de yardıma gelmiyor. Lux'ımız sonunda gelmeyi tercih etti ama orada ben yokum artık. Akali'yi kesebilirdik ya. Ay Akali'yi diyorum, Kai'Sa'yı. Akali çok yakın değildi başlarda. Yani çarpım var kanka. Ne ummuştum ki? Seraphine şöyle dolaşayım menzilime girmeden. Şöyle vurup çıkacağım. Güzel abi. Çarpı yedik kafamıza ama sıkıntı değil. Gençler oradan çıkın çıkın, canım hiç yok. Ultiyi de tamamen çıkmak için kullandım zaten. Ölecektim. Karşı takım çok çok iyi oynuyor bizden. Ve karşı takımın 5 ya da 3-4 Türk olduğunu düşünüyorum ben. Nick'i Türkçe bir şey olmayanlar bile Türk bence. Çünkü normal oyun olduğu için karşıya 5 Q bile gelebiliyor böyle. Çok yaşıyorum bunu. Böyle anlaşarak, konuşarak falan oynuyorlar. O çok sıkıntı oluyor yani. Ben solo giriyorum her zaman biliyorsunuz. Her zaman dediğim arada bir pentos falan da giriyoruz ama genelde videolarda solo giriyorum ben. Şöyle base'imizi atalım abi. İlk önce Infinity Orb'umuzu bitirelim. Bir tane bot. Devam ki. Şimdi gank atacağız ama nereye atsak gankimizi? Kimi oyundan düşürsek? Mid'e gidelim bakalım, orada bir savaş var. Oo, 3 kişi oldular orada. Biz de 3 kişi olalım hemen. Abi dalga mı geçiyor bu takım ya? Ben geliyorum onlar çıkıyor. Onlar geliyor ben çıkıyorum falan. Ultim olsaydı belki bir şeyler yapardık en azından da. O da olmadı. Evelynn gördüğünüz gibi çok kırılgan bir şampiyon. Allah'tan doğru zamanda çıkmamız gerektiğini biliyoruz da. Geliyorum oraya ama ya. Üf, bu takım çok kötü ya. Ultimi atmayacağım buraya. Tamam iki bak. Git şuradan, Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım, tipe bak.
Git ve Mobile Legends'ını oyna. Jungle senin değil benim, bak yampiri yengeci kesiyor. Allah'ım sen sabır ver. Gençler bu oyunda da kanser olacağız anlaşıldı ya. Adam jungle öyle o şey sanıyor yani. Gelen geçen alıyor işte. Canı isteyen alıyor sanıyor işte. Mobile Legends'ta yok ya böyle bir jungle kavramı. Ben boşuna burada ormanda geziyorum. Arkadaş ne düşünüyor acaba? Kafasının içini açıp bakmak istiyorum. Beyin var mı? Yani hiç izlemedin de mi kardeş LOL? Hadi Mobile Legends'tan geçtin de hiç mi bir şey görmedin hayatında? İnsanı tilt ediyorsun, böyle konuşturuyorsun ya. Ejder mejder hiçbir şey almıyorum çünkü takımım çok kötü. Ejder'e dalıp ölmek istemiyorum. Yani bu takım Ejder'e gelmez. Orası belli. W attık galiba. E ile bir yakınlaşabilir miyim artık? Ah be, artık tek atar dedim. Ultim atmadı. Neyse yine de kill aldık. Ultimiz gördüğünüz gibi çok yüksek hasarı var ve bastıktan sonra bizi geriye doğru ittiriyor. Onu iyi kullanmamız lazım. Düşmanların içine kendimizi attırmamamız lazım ultimizi. Oo, mid'e geliyorum. Allah'ım yarabbim, kill'in kaldığı kişiye bak. Ben kestim adamı. Çarpımı atmak istemedim ama kill bende kalmadı bu yüzden. Neyse gençler, 3-0-2 oynuyoruz. Gayet güzel devam ediyoruz. AP bir şampiyon oynadığımız için gittikçe güçleneceğiz. Bu şekilde. Evelynn güçlü bir şampiyon yani tercih edilebilir bir şampiyon. Bu oyunda ne kadar AD carry'ler çok bozuk olsa da jungle oynanmayacak konumdaydı bence ama yeni gelen Lee Sin falan, bu yeni şampiyonlar çok güçlü. Akali Rap use VPN diyor. Kendisi de Türkiye'den bağlanmıyor mu? Ya kırmızıyı aldı. Allah'ım çarpı bastım. Niye basmadı? MS'ten dolayı mı basmadı gençler? Videoyu geri alın bakın, çarpa bastım yani eminim. Abi kafayı yiyeceğim, adam kırmızı mı aldı ya? Sen bu oyun sana fazla kardeş. Sen git Mobile Legends oyna. Mobile Legends çok güzel. Dünyanın en güzel oyunu, ona devam et sen, boş ver. Emre bir yakın mesafeye girebilirsem kanka. Sana soracağım da. Ha.
Şöyle çıkmak için ultimi kullanacağım. Ultimizin hasarını görüyorsunuz gençler. Çok güzeliz be. Baronu da aldık ha. Bu gazda biz bu baronu var ya üf tek atarız. Bak adam ormanda ne görürse dalıyor ya. Barona bile dalıyor. Yani adam 10 IQ ama bazen işe yarayabiliyor. Neyse ki çıktı. Takımımız niye gelmedi barona anlamış değilim. Bak Yasuo da şimdi tek başına deneyecek. Aynen. Tek tek baron deneyelim gençler. Çok güzel. 5-0-2 efsane bir Evelynn oyunu devam ediyoruz gençler. Eğer siz de beğendiyseniz oyunumu alttan bir like atmayı çok görmeyin gençler, emeğimizin karşılığı olarak. İstediğiniz yeni şampiyonlar varsa yeni şampiyonların hepsini çekmeye çalışacağım ama Wild Rift'te görmek istediğiniz diğer şampiyonları da yazın. Onların da videosunu çekmeye çalışacağım. Ayrıca Wild Rift çıktığında profesyonel bir takım kuracağız. Turnuvalara katılacağız falan böyle. Discord'um açıklama linkinde var. Açıklamadan Discord'uma gelerek şans kazanabilirsiniz. Oyun çıktığında Discord'daki arkadaşlardan seçeceğim. Güzel bir takım kurmayı planlıyorum. Siz de Discord'uma gelerek dediğim gibi katılabilirsiniz bu takıma da. Bu ejder niye bu kadar fazla vurdu bana ya? Erken bir çarp atabilirim. Hatta bir tanesini atayım, çarpın 10 saniyede diğeri de gelir. Gençler, beni bu videoyla görenler de vardır elbet. Ben 6 yıldır PC LoL oynuyorum. Onun dışında 4-5 yıldır da Arena of Valor, mobil MOBA oynuyorum. Yani bu tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Böyle her gün öğretici videolar atıyorum. Kanalıma bakabilirsiniz. Benim yaptıklarımı böyle yapmaya çalışırsanız güzel bir jungle oyunu oynayabilirsiniz. Jungle'da gelişebilirsiniz diye düşünüyorum. W'muzu atalım şöyle rakibe. W'nun menzili çok uzun ama rakip direkt ultiyi kullandı. W'nuzu atmadan girmeyin Evelynn'e. W çok önemli. Şimdi kırmızısına falan gidecektir o. Bir bakalım. Şunu şuraya bir atayım da merak ettim. Kırmızısı var mı yok mu? Seraphine midde. Seraphine'in de sınırlarını bilmiyoruz. Yeni şampiyon ya. Şimdi dalsak bir de keser bizi. Belli olmaz yani. Darius bizim Akali'ye şov yapmış burada. Geliyorum. Karşı Darius da herhalde Mobile Legends'cı bir kankam. Ultimi atmak istemiyorum sana. Çok güzel. Artık Baron'u alsak mı ya? Ben ejderi bile zor kesiyorum. Takımım yardım etmesi lazım. Bak Darius her şeye dalıyorum. Bari gerekli olduğunda dalmıyorsun. Şuna da dal lan.
Abi ikidir baron deniyoruz ve çıkıyoruz. Deli olacağım ya. Benim 2500 param var. Gidiyorum. Ne bak salağa bak. Çıldıracağım abi. İki kişi baron deniyoruz. Sen niye devam ediyorsun hala ya? Takım ilginç ya. Bu takımla yani maç kazanmamız bir mucize. Karşı takım <laughs> demek ki daha kötü. Bak yine kırmızıma geldi. Bulacağım bu sefer. Bak aldın şu anda. Demin çarpı bastım. MS'ten dolayı geç basıyor çarpı. Yine bile geç bastı yani. Üf, Akali'nin hasara bak. W'ye atacaktım ama öldü zaten. Çok güzeliz. Ulti atmaya gerek yok buna da. Çarpımla alacağım kill'i. Ultimiz çok önemli çünkü. Ultiyi öyle her seferinde atmak istemiyorum. Yeniden bir görünmez olalım beyler. Çok güzel. Mid'de bir takım savaşı yapalım ve oyunu bitirelim diye düşünüyorum takım. Ne dersiniz? Menzileme girdi. Beni görüyor artık. Ulan. Çok kötü bastım bunu ya. Allah'tan sonradan toparladık da. Darius'u kestirdik abi. Kandırdık herifi, bizi kesecekmiş gibi. Ben üstüme ultiyle atlar diye düşündüm. O yüzden kronometre bastım. Oha, Darius ölmüyor. Çok güzel abi. O yüzden bastım orada kronometremi. Adam beni bırakmayı tercih etti. <laughs> Sonra kronometre bastığımı görünce geri falan döndü. Kör savaşı yaptık orada bir tık ama sıkıntı yok. 7-0-2 oynuyoruz. Daha ne yapalım bu takıma rağmen. Yapacağımızı yapıyoruz ve Seraphine çok kırılgan abi. Onu fark ettik. W attık. Yetişemeyeceğiz ama. Bakalım şurada bir şeyler var mı? Çok güzel, ekmeğimizi alalım şuradan. Duvardan niye geçmiyor? Menzil çok kısa ya. Karşı jungle abi olabildiğince dönmeye çalışın. Karşı jungle çok önemli. Ha yine mi baron deneyeceğiz? Bakalım bu sefer alabileceğiz mi bakalım. Üçüncü denememiz. Ama rakip geliyor buraya. Önce rakibi teklemek istiyorum da neyse bunlar şimdi ölür falan baronda. Lux iyi oyalıyor orada. Akali'ymiş. Akali ile Lux iyi oynuyor aslında.
Şöyle son vuruşumuzu yapalım abicim. Şundan biraz can çekeyim, geliyorum oraya gençler. Çok güzel, yakala onları. Ultim geldi bile gördüğünüz gibi. Hop, Seraphine tek atalım ultimize gerek kalmadan. Yat aşağı kanka. 9-0-2 tek atma makinesine dönüştük. Tıpkı bir önceki Fizz videomdaki gibi gençler. Deli gibi oynuyoruz şu anda bu oyunu. Çok güzeliz gençler. Baron da aldık. Artık yapmamız gereken şey minyon ittirmek. Oyunlar çok uzun sürüyor bu arada. Ben bunu beğendim. Mesela Arena of Valor'da oyunlar çok çabuk bitiyordu böyle. Bir iki kill alan takım direkt bitiriyordu oyunu. Öyle olmamasını ben beğendim açıkçası. Bunun amacı ne? Beyler kusura bakmayın, Akali'yi kestim. Ama video 18 dakika falan olunca o dakikalarda kendi kendine duruyor. Yani bu Xiaomi telefonlarında sıkıntısı bu. 4 GB olunca videoyu durduruyor. Ben yeniden başlatmak zorunda kalıyorum. Orada Akali'yi kestim. Gördüğünüz gibi zaten ölü hala. Ama tam o sırada video durdu. Orayı kayda alamadım. Ama 9.03 devam ediyoruz oyuna bakalım. Geliyorum oraya beyler. W'muzu atalım hemen. Üf, çok iyi geldik buraya kadar. Kronometrem var, ona güveniyorum zaten. Oo, flash'ımı atacağım. Duvardan geçme bir yeteneğim olmadığı için öyle bir yeteneğim. Üstü ittireceğim, baronum var. Yusuf Baba artık yazmasan mı ya? Adam maç boyunca yazdı, hiç üşenmiyor da yani. Hadi PC'den takır takır yazıyoruz da mobilden de ne bileyim insan üşeniyor bir tık. Takımımız da bir tık andaval. Lan tam konuşurken tek yiyoruz burada. Karşı Evelynn bizi yok ediyor muyuz biz haritayı kaydırırken? Allah'tan gördük mevzuyu, uyandık da. Takımımız da bir tık sıkıntılı abi. Kimse kule ittirmiyor. Ben Evelynn'le kule mi ittireceğim? Yapıyorum ki yani. Üstü gittim ittirdim. Midi hala zar zor açtık. Bu arada kadim ejderi de alırız ya. Deminki normal ejderi zor aldım. O yüzden bundan alabileceğimden şüpheliyim ama. Ah be.
Ulan ultim var sandım, yemin ederim çok yani fazla önde oynadık. Bu sefer bizim hatamız. Gençler ısrarla maç bitmiyor. Herkes tek tek gidiyor falan. Takım çok sıkıntılı ya. Bu takımla biz iyi buraya kadar dayanmışız, ben size söyleyeyim. Bakalım Seraphine kesebilecek mi? Herkes tek tek oynuyor. Bak Akali tek, bu tek. Ulan öndeyiz, toplanıp bitirsenize şu oyunu. Takıma da tilt oldum yani, az kaldı. Geliyorum. Geliyorum da orada öleceğiz biz. Haberin olsun yani. Adam kronometre bastı. Bu adam yüzünden ben de ölmek istemiyorum. Ne yapıyorsa yapabilir. Abi takım çok sıkıntılı. Yemin ederim bak. Karşı jungle'da gezip biz de ölmeyelim de. Yine de karşı jungle önemli. Şöyle serice alalım burayı, kaçalım. 6 falan ittireceğim. Şu an resmen biz takımı ayakta tutuyormuşuz. Onu öğrendim. Akali yani çar vuruyor diye arkadaş önden gidip gidip ölüyor. Yani takım savaşı neden yapmak istemiyorlar anlamıyorum. Bak bir de utanmadan yazıyor ya böyle insanlar. Deli oluyorum. 2 kill alıyor abi, tek başına 1v9 atmaya çalışıyor. Şu anda görünmez, sıkıntı yok ama Baron Maron'u hadi alamazlar da Kadim Ejder gitmesin. Oo gördü bizi. Tamam, Kadim Ejder duruyor abi. Akali'ye bir gidelim bakalım. Akali'yi kesebiliyor muymuşuz? Ulan senin de kronometre basacağın zamana. Neyse kronometresini aldık abi. Fazla <laughs> oyunda oynadı. Ne yaptı o? Ben kronometre bastı diye çıktım. Arkadaş beni kesebileceğini sandı hemen geri çıkınca. Bunu yapmayın gençler. Birisi kaçıyor diye kovalamayın. Oyundaki en büyük hatadır bu. Kaçan her zaman kovalanmaz öyle. Abi yine başladılar 1v9 denemelerine bakalım. Seraphine, yani karşı takıma acıyorum, şu adam takımlarında var ya. Bizde en azından Seraphine kadarı yok yani. Yat aşağı. O kill'i bırakalım. Fazla kill aldık, artık dağıtıyoruz killleri, anlıyor musunuz? Karşıda bir tek Akali doğacak, onu zaten solo killledik. Kuleye vuralım bakalım, Akali bizi teklemez inşallah. Güzel güzel bitti oyun. Güzel bir maçtı gençler. MVP olmuşuzdur umarım. Bir bakalım son ekrana. Yeni şampiyon Evelynn'le gayet güzel oynadığımızı düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin beyler.
MVP'yi gitmiş şeye vermiş, Akali'ye vermiş. Neyse, o da oyun başını iyi oynadı. Fena oynamadı. Yine de çok güzel bir oyun çıkarttık. 12-2-6 Evelynn'le. İstediğiniz yeni şampiyonlardan istediklerinizi yazın. Onları da çekmeye çalışacağım. Bu videolukta bu kadar beyler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.